Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Küçük bir Watsons alışverişi yapmıştım. Oradan gelen bir kargom var. Şimdi bu kargoyu birlikte açacağız. Bir sonbahar makyajım videosu çektim az önce. Üzerine de bu paketim geldi. Hazır dedim bu video modundayken bu kargomu da birlikte açalım. Büyük ihtimalle bu videoları keseceğim. Bu arada yaptığım bu sonbahar makyajı videosunu izlemek için de videomun şurasına linki ekledim. Oradan o videoma da ulaşabilirsiniz. Aldığım ürünlere geçecek olursam böyle küçük bir ihtiyaç alışverişi yine. Genel olarak zaten ihtiyaçlarımızı almaktan başka bir şey alamıyoruz. Açıp birlikte bakalım neler gelmiş. Şöyle bir göstereyim içeriği önce size. Bu şekilde bir içerik. Şimdi iki tane ıslak mendilim var. Islak mendillerle açılışı yapıyorum. Ama şu anda gözüme çarpan bir şey var mı? Var, tamam. Bunlar çok pratik oluyor gerçekten. Bir tanesini ben normalde iş yaparken kullanıyorum. Diğerini de dolabımda sürekli bulundurduğum bir ıslak mendil. Bu ikisinin de performansını çok beğeniyorum. Genelde aldığım ıslak mendil benim bunlar oluyor. Fiyatları da oldukça uygundu. 32 liraya sanırım, ikincisi de 1 liraya geliyordu. O şekilde aldım. Yanlış olmasın. Böyle iki tane ıslak mendilim var. Bunlar zaten standart ihtiyaç dediğim gibi. Bunları şöyle kenara alacağım. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle birazcık <laughs> uzaklaştırayım. Gitsinler öyle öteye. Evet. Şampuanım bitti. Tabii ki şampuanımı almak istedim. Yine her zamanki gibi Head and Shoulders. Yani bu Head and Shoulders'ı gerçekten çok severek kullanıyorum ben. Bittikçe de sürekli aldığım bir şampuan. Bunun genelde ben lavantalı versiyonunu almaya çalışıyorum. Hani onun kokusunu daha çok beğeniyorum. Ama bu sıralar gerçekten saçlarımda inanılmaz bir dökülme yaşadığım için bu sefer de Head and Shoulders'ın bu şekilde bir dökülme karşıtı olan şampuanını almak istedim. Bunu da daha önce kullandığım bir şampuan. Bunun da performansı gayet başarılı. Ha, dökülmeyi engelliyor mu o tartışılır ama kokusu güzel. Hani zaten Head and Shoulders'ı genel olarak beğendiğim için yine bunu aldım. Head and Shoulders bana sponsor ol. <laughs> Sürekli bunu alıyorum çünkü başka bir şampuan aldığım yok gerçekten. Çok başarılı bir şampuan kendisi. Bir tane duş jeli aldım. Normalde kullandığım duş jelim bittiği için zaten bitenler videosu için onlara ayırıyorum. Onları da büyük ihtimal daha sonra ilerleyen videolarda çekeceğim. Bitmek üzere olan ürünlerim var. Onları da bitirdikten sonra bir bitenler videosu daha atmayı planlıyorum. Onu da buradan söylemiş olayım. Bu duş jelini aldım. Bilmiyorum kokusu falan nasıl. Şimdi bunu da bir açıp bakalım. Çok güzel sarmışlar bu arada. Şu minnoş bulutumla Bir keseyim şuradan bari. Başka türlü biraz zor açılacak gibi. Aklıma gelmişken şunu söyleyeyim. Mağazada bunun kavunlu olanını kokladım. Kavunlusu denk geldi. Bunu almış bulundum. Yoksa kesinlikle kavunlusunu alırdım. Kokusu çok güzeldi. Bunun kokusunu hiç bilmiyorum. Mağazada da hani bulup da koklayamadım. Oldukça güzel bir kokusu var. Ben böyle daha böyle süt kokar diye düşündüm. Böyle birazcık badem sütü havası olduğu için. Bakın ambalajın dışında da böyle gözüküyor. Daha böyle sütlü, daha tatlı bir kokudur diye düşünmüştüm aslında. Bunun kokusu da güzel, bence kullanılır. Hani öyle çok ağır bir kokusu yok. Güzel, beğendim gayet. Hoş bir kokusu var. AVM'de dediğim gibi denk geldi. O kavunlusu gerçekten çok güzel kokuyordu. Böyle tatlı tatlı çok güzel bir kokusu vardı. Zaten online'da stoğu da yoktu. Baktım sonrasında alsam mı diye düşündüm ama bunu da aldım diye şimdi almaya da gerek görmedim. Hem kullandığım zamanki performansı nasıl olacak bir fikrim yok. Eğer bunun performansını beğenirsem o kavunlu olanı bir sonrakinde kesinlikle alırım. Fiyat olarak da 65 TL civarıydı zaten bunun fiyatı. Duş jeli için bence gayet uygun fiyatlı bir ürün. Bunu da deneyeceğim, bilmiyorum. İlk defa aldım dediğim gibi. İki tane tester göndermiş bu arada. Onlar elime geldi şu anda. Bu saç serisinden Urban Care'in iki tane şampuan numunesini göndermiş Watsons. Teşekkür ediyoruz buradan. Nemlendirici kremim bitti. Yani bitmek üzere, çok az bir şey kaldı içerisinde. Ben de alternatif olarak bir nemlendirici krem arayışına girdim. Yani çok fazla baktım, ya çok çok pahalı fiyatta olanlar var ya da hani çok uygun fiyatlı ve güvenemediğim ürünler vardı. Bu da nitekim bir uygun fiyatlı ürün kategorisine girebilir bence. 200 TL civarıydı ben aldığım zaman böyle bir bakım kremi. Bu normal jel krem olarak geçiyor. Hani benim cildim yağlı olduğu için çok ağır formda nemlendirici kremler maalesef kullanamıyorum. O yüzden ben de dedim böyle hafif formülü güzel jel yapıda olan bir krem almak istedim. Ben de Nivea'da bunu gördüm ve bu kremi almaya karar verdim. Yorumları gayet başarılıydı. Alan çoğu kişi memnun kalmıştı. Ben de bir denemek istedim. Bir de buna benzer bir krem Neutrogena markasında vardı. Neutrogena'nın birazcık daha keskin yapıda ürünleri olduğu için bu sefer Nivea'dan almak istedim ben. Neutrogena'nın ürünlerini de çok beğeniyorum bu arada. Zaten kullandığım bir sürü ürün var Neutrogena'dan. Ama bu sefer dedim Nivea'dan olsun, bir değişiklik yapmak istedim. Nivea'dan daha önce hiç böyle bir yüzüm için bir krem kullanmadım bu arada. Bu benim için ilk olacak. Şu şekilde içeriği.
Böyle jel formda bir krem. Elime de güzel bulaştı. Evet, kokusu parfümlü. Yorumlarda da zaten parfümlü bir krem olarak yazmışlar. Ama kıvam olarak gerçekten çok beğendim. Kıvam olarak tam benim istediğim formda bir krem. Şöyle minicik bir elimin üzerine uygulasam mı? Gerçekten çok hafif, güzel bir krem. Şu an elimin üzerinde beğendim ama yüzümde bilmiyorum aynı performansı alır mıyım? Aa, gerçekten yumuşacık oldu elim. Aa, ne güzelmiş kız bu. İyi, bunu alırız bundan <laughs> sonra. Bu arada makyaj altına da çok güzel olur. Böyle hafif formülde kremleri ben makyaj altında falan da çok seviyorum. Şimdilik şöyle bir kapatayım daha fazla bulaştırmadan sağa sola. Bu da böyle bir krem. Umarım memnun kalırım. Cildimde nasıl bir etkisi olur. Bunu da zaten deneriz. Bitenler videosunda da artık deneyimlerimi sizlerle tekrar paylaşırım. Gelelim son olarak aldığım iki ürüne. Maybelline'den iki tane şöyle Lifter Liner dudak kalemlerinden aldım. Bunlar yeni çıktı bu arada. Çok fazla videoda denk geldim. Çok güzel duruyorlardı. Yani özellikle renk tonlarını gerçekten çok beğendim. Zaten Maybelline'den kötü bir ürün çıkacağını düşünmüyorum. Bayağı bir başarılı görünüyorlardı. Hem kalıcılık olarak hem de duruş olarak çok başarılı duran kalemler. Ben de Maybelline kalitesine güvenerek şöyle iki tane rengini aldım. Bir tanesi 05 numarası On It rengi. Diğeri de 06 numarası Line Leader rengi. Ya bir tanesi pembe, bir tanesi kahve tonlarında olmasını istediğim için iki tane şöyle bir kalemini aldım. Şimdi renkleri size göstereceğim. Zaten birlikte bakarız şimdi. Daha sonra dudakta falan deneme videolarını tabii ki de çekeceğim bunların. Bu 5 numarası. Renk bu şekilde. Gerçekten çok güzel rengi var. Çok güzel bir kahvesi var. Şöyle elimin üzerinde de size göstereceğim. Yalnız çok güzel kahvesi var. Bakın çok güzel değil mi? Gerçekten çok beğendim şu anda. Tam böyle dudak kontür rengi, gerçekten çok başarılı bir renk. Çok yumuşak yapıda, bir de kalıcılar. Birazcık beklemek istiyorum sadece. Şu anda taze uyguladığım için kalıcılık belki bulaşma yapabilir diye düşünüyorum. Çok beğendim. Çok güzel. Bir diğerine de bakalım hemen. Onu da göstereyim. 06 Line Leader rengi. Bu da dedim hani bir tane de pembe tonlu bir kalemim olsun. Aa, bu ne kız, açamadık. Açılmıyor. Heh, açtım. Bu kalemin de rengi bu şekilde. Bunu da bir elimin üzerinde yan yana.
Aa, bak tam istediğim pembeyi bulmuşumdur. Tamam, çok doğru karar. Çok doğru karar. Gerçekten bir tanesi pembe, bir tanesi de kahve tonlu bir dudak kalemi. Ve bunlar aşırı kalıcıydı ya. Videolarda falan gördüm ben. Şu an kahverengi olan, şöyle göstereceğim, bakın hiç oynamıyor. Bulaşmadı. Bu birazcık donmuş mu? Vallahi biraz aldım üstünden rengi. Bunu taze uyguladım çünkü bu birazcık bekledi, hemen sabitlendi. Bakın kalıcılıklarına, çıkmıyor. Dudakta da çok güzel duracaklarını düşündüğüm iki tane dudak kalemi. Gerçekten ben çok beğendim ikisini. Şu anda ilk izlenim olarak gayet başarılılar. Bunları zaten daha sonraki videolarımda da deneriz, bakarız. Evet, benim yapmış olduğum Watsons alışverişim bu şekildeydi. En çok içlerinden gerçekten şu kalemleri ve şu kremi çok beğendim. Diğerleri zaten standart ürünler olduğu için onlara bir yorum yapmama gerek yok. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur diye düşünüyorum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorum sizi. Hoşçakalın.